Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, beraberindeki başkan yardımcıları Bilal Demir ve Atilla Efendioğlu ile birlikte belediyenin Kırançiftlik Mahallesi'nde, 20 dönümlük bir alanda hayata geçireceği güneş enerji santralinin kurulum çalışmalarını yerinde inceleyerek, yüklenici firma yetkililerinden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Şeyin oturumu çektik. Buralara sonra mıcır serecek miyiz? Evet, şarjlı. Çok sıkayım mı? Yeter mi?
Olsun.
Değerli basın mensuplarımız, değerli arkadaşlarımız, Şehzadeler Belediyesi olarak Kırançiftlik mahallemizde belediyemize ait olan 20 dönümlük bir alanda bakanlığımıza gerekli girişimlerde bulunarak bir güneş enerji santrali ruhsatımızı aldık ve 1.550.000 TL bedelle ihalemizi gerçekleştirdik. Nasip olursa da bu ay sonu itibariyle de 1.2 megabaytlık güneş enerji santralimizi burada faaliyete sokmuş olacağız. Bu güneş enerji santralimizle birlikte 1.734.000 kilowatt saat bir elektrik üretimi gerçekleştireceğiz. Bu 4 kişilik 571 tane ailenin bir yıllık elektrik tüketimine eşdeğer bir bedel. Yine aynı şekilde Şehzadeler Belediye'mizin toplam elektrik harcamasının %40'ını bu güneş enerji santralimizden karşılamış olacağız. Bugün burada çalışmalarını incelediğimiz ve ay sonu itibariyle faaliyete girecek olan güneş enerji santralimizde yıllık yaklaşık 4 milyon 600 bin TL'lik belediyemize bir gelir elde etmiş, bir katkıda bulunmuş olacağız. Ben bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkür ediyorum. Projemizin kazasız belasız bir şekilde tamamlanıp faaliyete girmesine niyaz ediyorum.